Yakinen bildiğim için hoş geldin diyorum aramıza, teşekkür ediyoruz. Birincisi bu. İkinci noktada küçük yerlerde maalesef dedikodusu ve şeyi çoktur. Yani Mardin'imizde de bunlar bitmeyen bir şey halidir. Ve bu asla ideolojik değildir. Yani fikri ayrılıktan kaynaklanan bir çatışma değildir. Çünkü eski valiyle rektör ve belediye başkanı aynı fikri temsil ediyorlardı ve hiçbirisi birisiyle uyum sağlayamıyordu. Yani birbirleriyle çatışıyorlardı. Bu ideolojik bir boyutu yok. Bu tamamen mizaçla alakalıdır, idari anlayışla alakalı bir olaydır. Dolayısıyla Marev ve Marsev için de çok haksız hücumlara maalesef zaman zaman maruz kalınıyorlar. Hani beyaz Türkler deniliyor ya bir kısmı için, beyaz Mardinler de vardır burada. Dolayısıyla bu tepki tabandan gelen bir anlayışla sürekli bu şey yapılıyor. Ve ben bunun devamlı muhatabı olmuşum ve sürekli savunmasını yapmışım. Gerekçem de çok açık ve net. Maddesini, manasını, şöhretini, parasını, dünyasını Mardin'de kazanmayıp dışarıda kazanıp ve aidiyet duygusuyla Mardin'e katkı sunmak adına bu kadar mücadele veren insanların hiçbir beklentisi olmadan, yani ne maddi ne manevi, ne siyasi ne ekonomik hiçbir beklentisi olmayan insanların bu hizmetlerini küçümsemek ve sürekli veya kıskanmak veyahut da üretmediği halde tenkit etmekle meşgul olan insanların ayıp ettiğini düşünüyorum ve bunları alkışlamaları gerektiğini. Yani Büyük Zat Bediüzzaman Said Nursi'nin çok güzel bir sözü vardır. Diyor ki, zerratı günahlardan mürekkep. Bak çok ince bir cümledir, lütfen bunu şey. Zerratı günahlardan mürekkep. Bir hükümeti, bir idareyi, bir anlayışı masum görmek istemek diyor anarşistliktir diyor. Şimdi yani yapılan bu kadar hizmetleri, güzel faaliyetleri sürekli tenkit etmek hakikaten şey değildir. Ben şunu teklif ediyorum. Diyorum ki biz bir yönetim kurulunu Mardin'de yapalım. Rektörü de, valiyi de, belediye başkanını herkesi içine katacağımız bir yönetim kurulu Mardin'de ve gerekirse açık bir şekilde bunu masaya yatıralım. Artık zamanı gelmiş. Yani bunu şurada burada yani efendim ha Bakan Bey'in olması büyük bir şey olur. Doğru söylüyorsunuz. Ve bütün siyasilerimizin de içinde olduğu bu meseleyi gerçekten masaya yatıralım. Ben bir anekdot olarak bir şey söyleyeceğim. 1986'da Almanya'ya gittim. Frankfurt'ta uçaktan iner inmez şehre girerken trafik kazası geçirdim. 7 kaburga kemiğim kırıldı.
Ve beni bir hastaneye acil olarak gönderdiler. Demediler ki ya sen Türkiye'nin ücra köşesinden Mardin'den gelmişsin. Paran var mı yok mu? Böyle bir şey sorulmadı. Yani en son 2 gün sonra doktorlar müdahalelerini yapıyor. Çünkü doktorlarla hastane idareleri tamamen ayrıdır. Hastane idaresi para işine bakar, doktorlar parayla hasta arasındaki herhangi bir münasebete girmiyor. Dolayısıyla 2 gün sonra ben dedim para var mı? Var dedim. 5000 dolarım var, 5000 markım var. Ben dedim yeter. Meğer 30 gün kalacakmışım, bir günde 1000 mark para istiyor, 30-40 bin mark istiyorlar o zamanın parasıyla. Geldi arkadaşlar demek sakın param var dedi, çok para alırlar dedi. Siz şey yapın dedi, benim şu kadar param var, gerisini ödeyemem dedi. Sonra onlar sosyal kurumdan filan bilmem nereden tedarik ettiler. Hiçbir doktor parayla münasip. Ben akademisyenler kusura bakmasınlar. Burada çok ilme ve ilim adamına sonsuz saygım var her zaman. Devlet adamından çok ilim adamına saygı duyuyorum. Fakat ilim adamlarını da idareci yapmayacaksınız. Ben bu kadarını söylüyorum ve teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Bir şey de unuttum. Bir cami yapılacaktı. Projede vardı. O proje şey yapılmıştı üniversitede. Kampüsün içinde bir cami. Benim bir amcam oğlu, gerçi onu rektörle de görüştürdüm ama aylardır beni sıkıştırıyor. Kendisi 3-4 tane üniversitenin camisini hiç bedel almadan kendisi yapıyor. Ve dolayısıyla bunu eğer projesi tamamlanmışsa onu sorayım. Projesi tamamlanmışsa teslim edelim. Onu hemen yapacak. Onun için de bunu söylemiş olayım. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Güzel bir